Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada hesabının ödenmesi görmek sıkıntı ve üzüntülerini geride bırakacağına, kişinin bu nedenle kendini çok mutsuz ve üzgün hissedeceğine, böylelikle sıkıntılarının ve sorunlarının en büyük kaynağını aşma imkanı elde edeceğine, hayallerini sürekli erteleyeceğine, güzel ve aydınlık günlerin geleceğine, kırgınlıkların ve küskünlüklerin aşılacağına, bir sebeple etrafındaki bazı insanlar ile arasının açılacağına tabir olur. Ayrıca rüyada hesabının ödenmesi görmek hayallerinin ve umutlarının tabiri caizse suya düşeceğine, yaşamının güzelliği ve kolaylığı sayesinde her zaman hayata sıkı sıkı bağlı olacağına, çok saygıdeğer biri olmasına rağmen verilen çabayla unvanının kirleneceğine, sevilen bazı kişilere yaşadıkları sıkıntılardan dolayı maddi ve manevi olarak büyük yardımlarda bulunulacağına ve atılan her adımın gerek aile hayatı gerekse de iş hayatı için büyük mutluluklar getireceğine, güzel huylarını terk edeceğine, çok rahat yorumlanır. Dini olarak rüyada hesabının ödenmesi görmek kendine ve sevdiğine zaman ayıracağına, atılan adımların getirisinin çok büyük olacağına, manevi olarak çok yıpranılacağına, aile hayatında çok rahat ve huzurlu dönemlerin yakında olduğuna, hayatını dilediği hale getirmek için bu yönde hareket edeceğine, yediği ekmeğin verimli olacağına, mal sahibi olacağına, çok büyük mutluluklar yaşayacaklarına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada hesabının ödenmesi görmek uzun zamandan beri yaşadığı ve bir türlü kurtulma fırsatı bulamadığı sorunlardan kısa bir zaman içinde kurtulacağına, kendisini kaybedeceği ve çok zor bir şekilde toparlanacağı bazı olaylar yaşayacağına ve eski ruh haline tekrar kavuşmak ve kendisini toparlamak için çok çalışacağı halde bir türlü kendisine gelemeyeceğine, çıkacağı bir yolculuktan iyi anlaşmalar yaparak döneceğine ve ailesine maddi anlamda katkı yapacağına, yapılan işlerde elde edilen kazançlar ile başka insanlara da yardım edileceğine, maddi ve manevi bütün sorunlarının zor da olsa sona ereceğine, sıkıntıların sona ereceğine ve kazancın katbekat arttırılacağına, düşünülen bazı projelerin hayır getirecek şekilde ilerleyeceğine yorumlanır. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.